Al bir çakmak da benden sana hediye yorum.
Of. Çok süper bir çakmak.
Of. Hah, görüntü olarak çakmağını da görek.
Beni hep de mi çakmadı? Acı rezil et.
Aa! Böyle şaka yapılır mı?
<laughs> Yapma, daha fazla yapma.
Şimdi rezil olayım.
Aa, platin varmış.
<laughs> Vay İsmail.
Hop. Yırtan geçti şeyi.
Kolay gelsin İsmail'im.
Anladım, pislik oldu, anladım ama hadi bakayım.
Dur daha senden sonra kaç kişi gelecek ama değil mi?
Anlamadım bence. Bence anlamadın.
Anladım. Sen çakma.
Anlamış olsaydın çakmazdın.
Bak işte.
Al, çekim yapıyor şu an bak. Ona göre. İsmail.
Aman aman aman. Aman. Ya böyle şaka yapılır mı ya? Şey yok.
Nefesi kesildi adam.
Lan oğlum ben nereyim bari?
<laughs>
Ah bu
Hadi hazırlan çıkalım.